Hayırlı akşamlar. Değerli izleyenler, bir karışıklık oldu, yoğun bir gündü. O yüzden bir konsantrasyon bozukluğundan dolayı iki defa yayını kapatıp nihayet başlattık. Anlatacaklarım yatırım tavsiyesi değildir. Bugünkü yayınımın başlığı ucuza satmayın. Şimdi önce kriptodan gidelim. Bitcoin'in rekorun hemen arkasından sert bir satış dalgası geldi ve 10.000 dolarlık sert bir düşüş gerçekleşti. Şimdi bu tabi başta yüksek kaldıraçlı işlem yapanların canını çok yaktı. Onun dışında da sektöre uyum sağlayamamış veya bu sektörde yeni olan insanlar ani düşüşlerin arkasından ciddi bir gerginlik yaşadı. Fakat şöyle bir durum var. Eğer bu satış dalgası gelmezse, bu düzeltme olmasaydı, yani 38.550'den 69.000'e kadar, yani 60 işte 30.000 dolarlık bir aralık neredeyse ciddi bir düzeltme yaşamadan gitti. 30.000 dolar yukarıya ciddi bir satış dalgasına uğramadan yürüdü gitti. Bu tabii bu işten anlayan alıcı kitlesini gerdi. Dolayısıyla insanlar böyle bir satış dalgasının geleceğini öngördükleri için sektöre yatırım yapmaya korkuyorlardı. Şimdi bu satış dalgası geldi, bu düzeltme oldu. Hani bana göre bu Bitcoin'in orta vadede 90.000 veya 90.000 civarında bir fiyata gitmesinin önünü açtı. Bundan sonraki düzeltmeleri 3 aşağı 5 yukarı bu bölgede görürüz diye öngörüyorum. Şimdi yani bu düzeltmelerde paniğe kapılıp satanlar daha sonra çok hızlı, merhaba Adamo kardeşim, çok hızlı yükseldiğinde kaçırmış olabilirler. Dolayısıyla bu tür pozisyonlar için bizim her zaman önerimiz yani malınızı satmayın. İşte sert bir düzeltme olur gibi olur. Aniden yukarı çıkıverir. Şeyi kaçırırsınız. Fiyatı kaçırırsınız. Zararını almak zorunda kalabilirsiniz. En güzeli bu tür durumlar için nasıl olsa Bitcoin ortalama ayda 2 defa Adorno. <laughs> Evet. Şimdi ortalama ayda 2 defa, yani biri orta çaplı, biri büyük çaplı düzeltmeyi yapıyor. Yani ortalama işte 13-15 günde bir biz bunu yaşıyoruz. Çünkü vadeli işlemler tarafında çok büyük para dönüyor. Ve bu parayı öyle kolay yedirmezler. Dolayısıyla onları bir silkeleyecekler. Yani yüksek kaldıraçla işlem açan, aşırı risk alan ve buna çok para koyan insanlar soyulacak. Yani bunların içinde istikrarlı bir şekilde az kazanan çok profesyoneldir. Çok nadir insan vardır. Ama onun dışında genelde çoğu bunların ciddi şekilde zarar ediyor. Dolayısıyla bu silkelemeler arada bir olacağı için olduğunda da her seferinde fiyatların sert bir şekilde düştüğünü görüyoruz. Bunu fırsatı çevirmek lazım. Dolayısıyla rekorun kırılmış olması güzel bir şey ama böyle çok içe sinen bir rekor olmadı. Bunu yakın tarihte ben daha güzel, hani 70 binleri geçen bir fiyatla bu rekorun tazeleneceğini düşünüyorum. Benim son yayında bahsettiğim MDT, AST, işte onların içinde biraz Banar sert bir hareket yaptı. 17,5 sente gitti. Ama henüz daha yine ucuz. Snow yerinde duruyor. Yani <clears throat> dolayısıyla evet, Ferhat kardeşim rekor bir hafta içinde 84K'ya çıkacak diyor. İnşallah. Dolayısıyla onlar da fırsat kaçmadı. Yani bunların hem arzına göre fiyatları küçük hem de arkasında trend rüzgarı var.
Henüz geç kalınmış değil. Şimdi Adorno gibi, Ferhat gibi burada canlı yayında izleyenlerin sayısı artar ise ve bu üye akışı devam eder ise ben gerekirse her gün arayıp hareketine başlamayan ve bize orta, kısa, orta ve uzun vadede güzel kar verecek kriptoları burada aktarırım. Aynı zamanda daha önce video yayında gösterdiğim gibi o günden bugüne onlarca daha Adorno kardeşim, biz şimdi 1000 üyeye ulaşmadığımız için henüz <clears throat> o şeyler açılmadı. Şunun şurasında çok az kaldı. Yani 200 küsur üye kaldı. Valla onlar nasıl yapıyor bilmiyorum. Onların 1000 üyesi 1000 üyeden fazladır. Yani 1000 üyeden az olup da açılanı ben görmedim daha. Şimdi ya da ben bilmiyorum. Yani ben onu söylüyorum. Ben YouTube konusunda uzman değilim. Ben ekonomi konusunda uzmanım. Ama YouTube konusunda işte geliştirmeye, kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Tabii az zorlandığım için biraz yavaş gelişiyorum. İnşallah, inşallah hep beraber çalışalım. Şimdi mesela MDT şu anda 9 sent. Çok değerli bir kripto. Arzı sınırlı. Yani bunun ben 1 dolara gitmesinin çok uzun süreceğini zannetmiyorum. Şimdi neden? Arkasında yapay zeka gibi güçlü bir trend rüzgarı var. İşte Snow hem DeFi hem swap parası, yani aynı zamanda borsa görevi görüyor. Bunlar da trend. Bunlar da çok değerli. Şimdi AST 50-200 kesişmesini yaptığı için 50 günlük hareketli ortalamayla 200 günlük hareketli ortalama 4 saatte kesiştiği için, yani 4 saatlik göstergede kesiştiği için bu kesişmelerde arkadaşlar yani bazen hareket hemen olmaz. Yani 15, 20, 22, 23 günü bulabilir. Ama özellikle boğa sezonunda kolay kolay sekmez. Yani işte %80, %150, 200, 300, 400 gibi sert çıkışları boğa kızıştıkça bu 50-200 kesişmesinden sonra beklemek lazım. Yani oraya diyelim ki koyduk parayı, işte bu hemen olacak diye beklememek lazım. Yani 10 gün geçer, 15 gün geçer. Ya bunda bir numara yok deyip oradan parayı çekmemek lazım. Ama genelde sekmez. En değerli indikatör odur. Ha, onun dışında 50-200 kesmesini yaptı, bir yere kadar yükseldi. Sonra bir miktar düştü.
Evet. Tamam, teşekkür ederim Adorno kardeşim. Valla senin ilgine çok teşekkür ediyorum. Memnunum. Yani senin gibi 15-20 kişi burada izlese ben müthiş yayınlar yaparım. Acayip gaza gelirim. Şimdi aynı zamanda tabii şimdi Ferhat kardeşim de aktif dinlemeye başladı. Bundan da çok memnunum. Teşekkür ederim. Bir diğer indikatör de yani 50-200 kesmesinden sonra bir miktar gitti. Sonra işte bir aşağı bir yukarı gidiyor. Biz orada ne yapacağız? Orada hani girecek miyiz? Orada da 20 günlük hareketli ortalama 50 günlüğün üstünde ve o hareketli ortalama çizgisinin en uç kısmı yukarı doğru bakıyorsa gidip gireceğiz. Şimdi bunları bant yayında göstermeye çalışacağım. Bu arada hani YouTube'dan canlı bağlanmayı bilmiyorum ama adım adım yaklaştım. Yakında YouTube canlı yayında da direkt grafik göstermeye Allah nasip ederse başlayacağız. Şimdi dolayısıyla arkasında trend rüzgarı olan arzına göre değeri uygun kriptoları takip ediyoruz ve 50 günlük hareketli ortalama, 200 günlük hareketli ortalamayı takip ediyoruz. Bunları yapanlar çok güzel kazanır. Onun dışında uzun vadede çok değerleneceğini düşündüğümüz kriptoları satmıyoruz arkadaşlar. Ucuza satmayalım. Şimdi bakın örnek benim mesela Eylül ayından beri en sık paylaştığım birçok kriptoyu listeme mesela vakti gelince alıyorum ama ondan sonra vakti geçince almıyorum. Ama Vanar'ı ben bir seneden fazla süredir sürekli alıyorum. Şimdi bunu <clears throat> bakın TL olarak 5.87'ye çıktı. Şimdi şeyde de 19 senti geçti. Şimdi bunu erken satan artık alamayacak. Yani işte 4,5 lirayı görünce satan, işte 4.250, 4 lirayı, 3.75'i görünce satan insanlar muhtemelen alamayacaklar. Veya alamayabilirler. Yani bu ihtimal çok yüksek. O yüzden ucuza satmayalım. Şimdi bunlar değerli kriptolar. Yani örneğin mesela AGIX, FET, Render, MDT, hani daha bunlar gibi uzun vadede çok değerleneceğini düşündüğümüz kriptolar var. Bunlardan artık boğa sezonu kızıştı. Yani bir miktar kar realizasyonu yapmanın makul olduğu dönemler geçti. Yani %200 gider. Ya ben buradan kar realizasyonu yapayım dersiniz. Soluklanmadan bir bakmışsınız %400'de.
Yani sattığınız yeri kaçırma ihtimaliniz özellikle bu değerli kriptolarda yüksek. Yani oradan satıp aşağıdan almak kumar. Alabilirsiniz de almayabilirsiniz de. Ama en güzeli bunları bir kenarda tutup 50-200 kesişmelerinde bunlar kadar değerli olmayan kriptolarda kesişmede yaptığımız çıkışını oradan satıp çıkıp nakdimizi artırmak. Bir de Bitcoin'in hani ortalığı salladığı günlerde, yani kaldıraçların silkelendiği günlerde çok güzel düşüşler oluyor. O nakdi orada değerlendirip hemen birkaç gün içerisinde aldıklarımızı geri satabiliriz. Yani bir taraftan nakdimizi çok bu taktiklerle inanın nakit çok hızlı bir şekilde artıyor. Ama diğer kriptolarla artık boğanın kızıştığı dönemlerde oynayanlar genelde zararlı çıkıyor. Şimdi kripto ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Gelelim İstanbul Menkul Kıymetler Borsası'na. İşte dünden itibaren güçlü bir düşüş trendi başladı. Şimdi bunun temelde iki nedeni var. Bir, epey uzun bir süreden beri bayağı yukarı gitmiş, şişmişti. Şimdi ve bu şişkinlik sonsuza kadar devam etmeyeceği belliydi zaten. Bu tür şişkinliklerde hemen en ufak bir arkadaşlar krize bakar. Yani ufak bir söylenti bile bu şişkinliğin gazını almaya yeter. Hemen bir bakmışsınız çok güçlü bir satış dalgası başlamış. Ha, söylentinin belki boş olduğu anlaşılır, yalan olduğu anlaşılır ama iş işten geçmiştir, satan satmıştır. Ve eğer uyanık bir kitle varsa onları dipten toplar, çok hızlı bir şekilde geri yerine gelebilir. İstanbul Menkul Kıymetler Borsası'ndaki düşüşün nedeni seçimden sonra, belediye seçimlerinden sonra Nisan ayından itibaren Menkul Kıymetler Borsası'nda işlem yapacaklardan ciddi şekilde vergi alınacağına dair bir söylenti dalgası var. Şimdi hani bununla ilgili Mehmet Şimşek bir yayın yapsa da, yani yayın demişim pardon, konuşsa da Mehmet Şimşek hani vaktinin çoğunu yurt dışında geçirdiği için tam olarak şey olmadı, tatmin edici olmadı. Yani tabii bilmiyorum, hani bana sürpriz gelir. Şimdi Menkul kıymetler borsasında işlem yapanlardan can acıtacak oranda vergi alınması. Yani şu andaki mevcut düzenin değişeceğini ben düşünmüyorum. Ama bu söylentiyi bence dipten toplamak için birileri çıkardı ve arkasını da güçlendirdi, yaydı etrafa. Dolayısıyla bundan dolayı insanlar satıyor. Bakın şimdi bunun nereden döneceği belli olmaz. Bu tür durumlar için değerli izleyenler, biz ne söylüyoruz? Şimdi paramızın tamamıyla yatırım aracına girmiyoruz. Bir miktar düştüğü zaman toplamak için nakit bulunduruyoruz. Mesela eğer çok yüksekteyse aynı bu BIST'teki gibi. Bakın şimdi bu şu anda grafikten bakıyorum ben. 2023 Mayıs ayından beri yükselen bir grafik var. Mayıs'tan Eylül'e kadar yükselmiş. Eylül'den Ocak ayına kadar işte yükselişler, inişler, yükselişler, inişler. 28 Aralık'tan itibaren 20 işte düne kadar gerçekten çok ciddi bir yükseliş trendi olmuş. Şimdi trendin nerede döneceğini bilemeyiz. Ve bu dönüşe hızına biz yetişebilir miyiz? Bunu da bilemeyiz. O yüzden elimizdekini satmayıp düştüğünde almak. Tabii paranın tamamıyla hisse almamışsa. Ya ben genelde mesela diyelim böyle durumlarda 5'e bölerim. Çünkü grafik yukarıda. Onun daha yukarı gidip gitmeyeceğini bilmiyorum. Riskli. Şimdi onu 5'e bölerim o zaman. Yani o hisse benim için çok değerliyse 5'e bölerim. %10 düştükçe kalan paramı 5'te 1 ile alırım. %10 düştü aldım, %10 düştü aldım. En son hakkımı efendim %50 düştüğünde kullanırım. Genelde birçok yatırım aracı hani oralara kadar düştüğünde sert bir şekilde geri döner. Ne kadar dibe düşerse o kadar sert yukarı çıkar. Yani kripto ile menkul kıymetler borsası işlemleri birbirine çok benziyor. Ben menkul kıymetler borsasında çok işlem yapmıyorum. En güzel taktik bu. Yani eğer grafik yukarıdaysa o zaman parçalı alım yapmak, bu dediğim taktiğe uymak mantıklı. Ha dipteyse o zaman paranın bir miktarıyla almak mantıksız. Yani o zaman kenarda hani az bir miktar bulundurulabilir. Hatta hiç de bulundurulmayabilir de. Alıp sabırlı beklersek onun belli bir süre sonra hani ciddi bir yüksek, eğer o kağıt değerliyse çok fazla bekletmez. <clears throat> Şimdi İstanbul Menkul Kıymetler Borsası bu durumda kriptoda hani dün işte rekor gibi güzel bir haberin gelmesiyle birlikte hemen arkasına 10 bin dolarlık sert bir düzeltme tabii insanların keyfini biraz kaçırdı. Ama bugün ne oldu? Bakın birçok kripto geldiği, yani düştüğü yerinde üstüne çıktı. Çok hızlı bir şekilde ama çok hızlı bir şekilde para girişi oldu. Yani dün akşam saat 22'den bu yana 110 milyar doların üzerinde sadece Total 3'e, yani Bitcoin ve Ethereum dışındaki altcoin'lere para girdi. 110 milyar. Bakın daha 24 saat olmadı. Burada bütün bunlar olurken altın ciddi bir yükseliş dalgası içine girdi. Yani evet bakıyoruz buna. Evet. <clears throat> 6 Mart'ta 2124 onsu da 45'e çıkmış. Ama şöyle hemen biraz geri gidiyoruz. Hemen biraz geri gidiyoruz. 4 Mart'ta 2060, 1 Mart'ta da yani yaklaşık olarak 2040, evet 2000 dolarlardan efendime söyleyeyim bir anda kendini yani 2020'lerden kendini 2146 dolara attı. Bu altın için büyük bir hareket. Yani altında işte %2,5'luk, 5'lik, 7,5'luk, 10'luk çıkışlar ciddi çıkışlardır. Eğer bu çıkışların arkası gelirse hani çok ciddi bir heyecan oluşturur ve ciddi bir alıcı bulur kendisine. Ama ben her zaman söylüyorum, altın bir yükselirse Bitcoin 5 katı, 10 katı yükselir. Yani kriptolar 5 katı, 10 katı yükselir. Altın Bitcoin'in yükselip yükselmeyeceğine dair çok güçlü bir indikatördür. Yani çok kişinin bundan belki haberi yok ama bu böyledir. Evet değerli izleyenler, hayırlı akşamlar, bol kazançlar diliyorum.